Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde belirli bir marka aracı seçtiğimizde sadece o markaya ait modellerin gelmesini sağlayan liste örneğinde olduğu gibi başka bir hücredeki veriye bağlı ekleme ve çıkarma yapıldığında otomatik olarak güncellenen açılabilir liste oluşturma işlemini yapacağız. Soru, görüş ve önerilerinizi mail adreslerimizden her zaman için bizlere iletebilirsiniz. Dersimizin faydalı olması dileğiyle. Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde bağlı liste oluşturacağız. Yani bağlı listeden kastımız nedir? Şimdi biz burada bir iş planlayacağımız zaman, yani bizim programımız gereği bir eğitim, bir sınav planlayacağımız zaman burada biz derslerimizin listesini açarak herhangi bir dersi seçebiliyoruz tabii ki. Dersimizi seçtikten sonra da başlangıç saatini yazıyoruz. Bitiş ve süreler otomatik olarak geliyor. Daha sonra da eğitmen bilgimizi seçiyoruz. Fakat eğitmen bilgimizi seçerken gördüğümüz gibi tüm eğitmenlerin listesi burada çıkıyor. Fakat biz istiyoruz ki kolaylık olması açısından biz burada dersi seçtiğimiz zaman sadece bu dersi veren eğitmenlerimizin listesi çıksın. Şimdi bunu nasıl yapacağımıza bakacağız. Bizim bu eğitmenlerimizin ve derslerimizin geldiği liste veri sayfamızdaydı. Veri sayfamızı açalım. Şimdi bir hücreye açılabilir liste oluşturmanın en pratik yolu nasıldır? En pratik yolu şuradan veri doğrulamaya tıklayarak buradaki seçeneği liste haline getirerek kaynağa tıklayıp liste olmasını istediğimiz verileri seçmek. Şimdi bunu yapmak oldukça pratik fakat bunun şöyle bir dezavantajı var. Buraya yeni bir ders eklememiz gerektiği zaman buradaki liste kaynağını da değiştirmemiz gerekiyor. Yapalım bir örnek. Örneğin buraya PowerPoint diyelim. PowerPoint dersimizi ekledik. Buraya tekrar gelelim. Bakın listeye de gördüğümüz gibi doğal olarak çıkmayacaktır. Burayı aşağıya doğru çekmemiz gerekiyor. Peki bunu yapmamak için şöyle bir şey yapsak, şu şekilde yapsak da eklediğimiz zaman çıksa, bu sefer de gördüğümüz gibi hoş olmayan bir şekilde aşağıda boş seçenekler oluyor. Şimdi bizim için en pratik olan nedir? Biz buraya herhangi bir ders eklediğimiz zaman hiçbir işlem, hiçbir değişiklik yapmadan o dersin otomatik olarak buraya çıkmasıdır. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu iki adımda yapacağız. Öncelikle Burada bunu yapmamızı sağlayacak bir formül belirleyeceğiz. Daha sonra da bu formülümüzü şuradaki formüllere kaydedeceğiz. Yani biz aslında if gibi, match gibi, index gibi bir formül, yeni bir formül tanımlamış olacağız aslında. Bunu yaparken de offset formülümüzden, yani kaydır formülümüzden faydalanacağız. Formülümüzü yazarak işin mantığını anlatalım ve nasıl yapacağımızı görelim. Fakat öncesinde buradaki derslerimizi şöyle biraz yan tarafa doğru kaydıralım. Şurayı da genişletelim. Formülümüzü şuraya yazmaya başlayalım. Eşittir. Kaydır diyelim. Tab tuşumuza basalım. Şimdi formülümüzü görelim. Formülümüzde öncelikle merkezi bir nokta seçiyoruz. Yani nereden başlayarak kaydıracak? Biz şuradan başlayarak kaydıralım. Sabitleyelim formülümüzü, noktalı virgül yazalım. İkinci adımda bizden satır numarası istiyor. Yani kaç satır aşağıya doğru ineyim? Bizden bunu istiyor. Biz bir satır aşağıya inmesini istiyoruz. Üçüncü adımda da kaç sütun yana doğru gelmesini istediğimizi soruyor. Yine biz bir sütun yana gelmesini isteyelim. Şimdi biz şu an şu durumda nereye geldik? Bir satır aşağı, bir satır da sağa gelmek üzere şuraya gelmiş olduk. Yani listemizin başına gelmiş olduk. Tekrar noktalı virgül yazalım. Şu durumda bize aşağı doğru kaç basamak, kaç satır inmesi gerektiğini, yani kaç hücre açması gerektiğini soruyor. Bunu nasıl ayarlayacağız? Bunu count formülümüzle, count A formülümüzle daha doğrusu ayarlayacağız. Yani bu formülümüzle biz buradaki değerleri saydıracağız. Ve burada kaç tane değer varsa o kadar aşağı doğru pencere açmasını istemiş olacağız. Şimdi seçelim, buradan aşağıya doğru gidelim ve maksimum kaç ders ekleme ihtimalimiz varsa o kadar aşağıya inelim. Eğer buranın aşağısına herhangi bir değer, liste vesaire bir şey yazmayacaksak aşağı kadar indirebildiğimiz ölçüde indirebiliriz. Fakat biz şu an 150'ye kadar indirelim. Sizlere ihtiyacınıza göre aşağıya indirebilirsiniz. Fakat burada önemli olan nokta bu aşağıda herhangi bir değerin, yani derslerle ilgisi olmayan herhangi bir değerin eklenmemiş olması. Şimdi bunu yaptık. Parantezimizi kapatalım. Şu an yan tarafa doğru ne kadar açılacağını soruyor. Tabii ki sadece bir sütun, bir hücre açılacak. Formülümüz tamam. Enter'a basalım. Araç aerodinamiği şu an burada. Şimdi biz birinci adımımızı tamamladık. Formülümüzü kopyalayalım. Formüllere gelelim. Bakın eğitmen isminde formülümüz var.
Var olduğu için buraya biz bu sefer öğretmen diyelim. Formülümüzü buraya yapıştıralım. Şuralarda herhangi bir kayma vesaire olmamasına dikkat edelim. Şimdi plan sayfamıza gelelim. Şuradan veriyi açalım. Burayı affedersiniz biz dersler yapacaktık. Onu değiştirelim hemen. Hatta şuradaki formüllerimizi silebiliriz. Burayla ilgisi olmayan formüller şunlar. Burayı silelim. Şimdi hangi formülümüzü buraya yapıştırmıştık? Öğretmen. Fakat buraya dersler formülümüzü silelim. Yeniden oluşturalım. Dersler veya ders listesi şeklinde bir şey de yazabilirsiniz. OK'ye tıklayalım. Burayı kapatalım. Şimdi buradan veriye gelelim. Burayı silelim. Şimdi dersleri yazalım. Herhangi bir veri çıkmayacak diyor. Sebebine bakalım. Formüllerimizi açalım. Hem hatamızı da görelim. Çünkü sizler de bu problemle muhtemelen karşılaşırsınız. Bakın burada biz formülümüzü yazarken sayfa yazmadığımız için ve formülümüzü de burada kullandığımız için şuraya otomatik olarak plan sayfasını yazdı. Buraya da aynı şekilde plan sayfasını yazdı. Oysa bizim değerlerimiz veri sayfasında. Burayı değiştirelim. OK'ye tıklayalım. Şimdi derslerimiz geldi. Tekrar veri sayfamıza gelelim ve buraya PowerPoint diyelim. Outlook diyelim. Plan sayfamıza gelelim. Bakalım PowerPoint ve Outlook buraya otomatik olarak eklendi. PowerPoint ile Outlook'u silelim. Tekrar plan sayfamıza gelelim. Bakalım gördüğümüz gibi PowerPoint ile Outlook derslerimiz gitti. Şimdi burada şuradaki formüllerimizin de bozulduğunu görüyoruz. Bakalım neden bozuldu? Çünkü biz burada sabitleme yapmışız. Şurayı değiştirelim. Tekrar veri sayfasına gelelim. Nerede arayacak? Şurada arayacak. Şöyle aşağı doğru indirelim. Yine 150'ye kadar. Burayı sabitleyelim. Enter. Şimdi düzeldi. Şimdi bir diğer adımda da seçtiğimiz derse göre eğitmenlerin gelmesi işlemini yapalım. Şimdi bunu yapmak için öncelikle biz eğitmenlerimizi baz alacağız. Buradaki eğitmenlerimiz buradaki derslere giriyorlardı. Şimdi yeni bir eğitmenimiz geldiği zaman öncelikle ismini buraya yazacağız. Hatta yeni birkaç eğitmen de ekleyelim. Veri tabanından rastgele bazı isimler alalım şu şekilde. Veri sayfamıza gelelim. Şuraya yapıştıralım.
Şimdi yeni eğitmenlerimizi buraya yazdık. İkinci adımda da eğitmenlerimizin gireceği dersleri yazacağız. Örneğin bu hangisi olsun? Microsoft Office olsun. Bu Outlook olsun. Bu PowerPoint olsun. Bu İngilizce olsun. Bu matematik olsun. Bu motor hasar analizi olsun. Bu yazılım olsun. Teknik resim olsun. Ve diğerleri de şu şekilde rastgele bazı dersler olsun. Hatta bazı derslerden birkaç tane eğitmenimiz de olabilir şu şekilde. Şimdi bunu yaptıktan sonra şuradan tamamını seçiyoruz ve derslere göre bir sıralama yapıyoruz. Ki tüm dersler alt alta gelsin. Bu şekilde. Şimdi İngilizce dersine giren eğitmenlerimiz burada, matematik dersine giren eğitmenlerimiz burada ve diğer derslerimize giren eğitmenlerimizin de tamamı alt alta sıralandı. Şimdi yine ikinci bir offset formülü tanımlayacağız. Offset bu sefer sadece bir şey farklı yapacağız. Hatta buradan değil, şuradan başlayalım. Daha net görebilelim. Bu sefer de hareket noktamız burası olsun. Şimdi burada biraz önce karşılaştığımız problemle karşılaşmamak için şuraya gelip şöyle bir sayfa değiştirmemiz sayfa isminin buraya gelmesi için yeterli olacaktır. Noktalı virgülümüzü yazalım. Şimdi aşağıya doğru ne kadar gidecek? Daha doğrusu nereden başlayarak listeyi bize çıkarmaya başlayacak? Yani diyelim biz İngilizce dersini seçtik plan sayfamızda. İngilizce derslerinin eğitmenlerini bize çıkaracağı için programımızın şunu yapması gerekiyor. Öncelikle şuradan İngilizce dersinin geçtiği birinci satırı, birinci hücreyi daha doğrusu bulması gerekiyor. Bunu buldu. Bunu bulduktan sonra kaç tane İngilizce varsa o kadar değeri şuradaki değerlerden, daha doğrusu o kadar pencereyi şuradaki değerlerden açmasını isteyeceğiz. Yani şu an biz öncelikle seçtiğimiz dersi şurada saydıracağız programımıza. Bunun için kaçıncı formülümüzü kullanıyoruz? Neyi sayacak? Hangi değeri sayacak? Buradaki değeri sayacak. Yani dersi sayacak. Burayı sabitleyelim. Nerede sayacak? Veri sayfamıza gelelim. Şurada sayacak dersimizi. Şu şekilde 150'ye kadar indirelim veya direkt şuradan 150 ifadesinde yazabiliriz. Burayı da sabitleyelim. Tabi her ikisini sabitlediğinden emin olalım. Nasıl saydıracak? Tam saydıracak. Yani birebir bu değeri bulacak bize. Listeyi çıkartırken başlayacağı yeri bulduk. Yani nereden başlayacak? Dersimiz İngilizce ise buradan başlayacak. Matematik ise buradan başlayacak. Motor hasar analizi ise buradan başlayacak şeklinde.
Gidiyoruz. Şimdi noktalı virgül koyalım. Peki buradan başlayacağı satırı bulduk. Yani ne kadar buradan ne kadar aşağıya inmesi gerektiğini bulduk. Bir diğer adım da sağa doğru ne kadar gitmesi gerektiğini bulacağız. Sağa doğru da 2 satır gidecek. Çünkü bizim amacımız listenin buradan gelmesi. Yani İngilizceyi burada buldu. Listeyi bize getirmeye başlarken buradan başlayarak getirecek. O yüzden buraya 2 yazıyoruz. Tekrar noktalı virgül koyuyoruz. Şimdi de aşağı doğru kaç tane inecek? Yani kaç pencere açacak bize bunu belirleyeceğiz. Bunu da seçtiğimiz dersin kaç sefer burada geçtiğini saydırarak hesaplayacağız. Bunun için de count if formülümüzü kullanacağız. Eğer say. Şimdi hangi değerimizi nerede sayacak? Değerimizi burada sayacak. Buradan 150'ye kadar gidecek. Yani F101 ile F150 arasında sayacak. Hangi değeri sayacak? Kriterimiz ne bizim? Kriterimiz şuradaki dersimiz. Plan I13'ü sayacak. Parantezimizi kapatalım. Noktalı virgül sağa doğru kaç pencere açacak? Tabii ki bir pencere açacak. OK diyelim. Şimdi formülümüzü aynen kopyalayalım. Formüllere gelelim. Yeni formül ekleyelim. Eğitmen yazmışız. Bu sefer de öğretmenler diyelim. Buraya yapıştıralım. OK diyelim. Burayı kapatalım. Plan sayfamıza gelelim. Eğitmen şuradan veriden, veri doğrulamadan eğitmen demiştik. Şimdi öğretmenler diyelim. OK'ye basalım. Açalım. Bakın sayısal analiz dersinden Mustafa Arslan ve Esra Turgut isimli iki eğitmenimiz geldi. Bakalım doğru mudur? Sayısal analiz dersi nerede? Evet, Mustafa Arslan ve Esra Turgut. Dersimizi değiştirelim. İngilizceyi seçelim. İngilizce ve matematiği. Eğitmenlere gelelim. 2-4 tane eğitmenimiz var. Hatice Karataş, Ahmet Özpınar, Efkan Arıcı ve Ferdi Çağlayan. Bakalım o şekilde mi? Evet, Hatice Karataş, Ahmet Özpınar. İsimlerimiz doğru. Bir de matematiği seçelim son olarak. Orada da çok eğitmenimiz vardı. Burada da 3 eğitmenimiz varmış. Esra Zekioğlu, Gökhan Aksoy ve Muammer Çalışkan. Şimdi bakalım matematik dersimiz Esra Zekioğlu, Gökhan Aksoy ve Muammer Çalışkan. Evet, sistemimizde herhangi bir problem yok. Bağlı liste, iç içe veri doğrulama bu şekilde arkadaşlar. Bunu verilerinizi standartize etmek için, raporlamaları daha pratik bir şekilde göstermek için sıklıkla kullanabilirsiniz. Bunu makro ile de yapabiliriz. Onu da bir başka dersimizde gösterelim. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.